Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Evet. Adobe'de trade yapacağız. Muz araba. Tabii ki de Flyred <coughs> Robodog'um vardı. Yanlışlıkla ablama gitti. Daha da geri alamıyoruz. Onun nedenini lütfen yorumlara yazın. Lütfen. Çünkü <coughs> o Robodog'u ben trade'lemek istiyorum. Ama trade'lemiyorum. Çünkü ablamda da ya hesabı güçsüz, başka bir şey için <coughs> daha da geri alamıyorum. Ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Tuba da bilmiyor. Yani kuzenim. Dayanmaya oyun kastı. Resette çekemiyoruz. Neyse, ben hemen gidip geliyorum arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar. Oyunum kastı. Oo, tamam. Bakın tipim çok güzel. Oho. Hemen gidelim dışarı. Şulan aferin. Heh. Tamam dur tamam. Tamam dur tamam. Eğer kuş sesi geliyorsa demek ki anlayın ki bizim kuşumuz. Hı. Arkadaşlar şu an dışarıda bazıları virüs var arkadaşlar. Evet, ezallah. Ezan okunduğu için de ezallah diyoruz. Değil mi? Arkadaşlar benim dakikalarım neden 6 dakika sürüyor size söyleyeyim. Çünkü benim telefonum birazcık küçük ya. O yüzden 6 dakika yani 5 dakika 55 saniye, yani 5 dakika 55 saniye sürüyor. Oyunumuzda kasması çok iyi olacak maşallah. Trade mi geldi? Ben onu çok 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 merak ediyorum. Ve trade zamanı. Çocuğumuzda place pet diye dileni. Dilemeyeceğiz abi.
Evet, çocuğumuz Robux'lu, tövbe. Oha! Ne veriyor? Aa, çocuk de varmış. Aa! Her canına. Kardeşim açı bekliyorum. Sen durursan açı bekleyeceğim de. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım ne veriyor. Tabii ya. Şuna basacaksın işte. Şuna bas. Tek şuna bas. Tek şuna basacaksın ya. Buna basacaksın da başka bir şey basmayacaksın. Oo, bir tane SC'li kardeşim. Elinde fly pot var. Kardeşim sen de şuna basacaksın hadi ya. İkisinden birisini seç hadi. Ya hayır, evet. Evet de gitsin. Babacım ben geri çekemiyorum. Sen çekebiliyorsun. Hayır sen ya diyorsun ya da bir şey diyorsun. Hadi. Arkadaşlar ya süresi bitti neredeyse. 5 dakika sürdü. Halen de evet arkadaşlar. 5 dakikası kaldı. Ve sizlere